Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Eda Karadağ, küresel piyasalarda son dönemde yaşanan dalgalanmaları ve altın fiyatlarındaki tarihi zirveleri değerlendirdi. Karadağ, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin ticaret politikaları ve jeopolitik gelişmelerin piyasalar üzerindeki etkisinin arttığına dikkat çekerek, yatırımcıları temkinli ama fırsatçı bir bakış açısına davet etti. Geçtiğimiz hafta eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın bazı ülkelere yönelik ek vergi tarifeleri açıklaması, küresel piyasalar üzerinde baskı yaratırken, Çin'e uygulanacağı duyurulan yüzde yüz dört oranındaki ek gümrük vergisi piyasalarda tedirginliğe yol açtı. Karadağ, hafta sonuna doğru bu tarifelerin doksan gün süreyle erteleneceği yönündeki açıklamalarla birlikte piyasalarda kısmi bir toparlanma yaşandığını belirtti. Karadağ, ons altının üç bin iki yüz kırk beş dolar seviyelerine kadar yükselerek tarihi zirveleri test ettiğini, bu yükselişte iki ana unsurun etkili olduğunu ifade etti. Birincisi, artan resesyon endişeleri. Ticaret savaşları, enflasyonist baskılar ve küresel büyümede yavaşlama beklentileri, yatırımcıları güvenli limanlara yönlendiriyor. İkincisi ise merkez bankaların altın alımlarını hız kesmeden sürdürmesi. Altın fiyatlarında gün içi volatilitenin normal olduğunu belirten Karadağ, düzeltme hareketleri görülebilir. Ancak altının genel yönü yukarı olmaya devam ediyor. Bu geri çekilmeler yatırımcılar için bir fırsat olarak değerlendirilebilir dedi. Yurt içinde gram altın yatırımcılarına da değinen Karadağ, fiyatlamaların büyük ölçüde ons altın ve dolar Türk lirası kuru tarafından belirlendiğini hatırlatarak, gram altında da beklentiler yukarı yönlü. Ancak yatırımcılar kısa vadeli sert yükselişlerde alım konusunda temkinli davranmalı. Hızlı yükselişlerin ardından görülebilecek düzeltmelerde panik yapılmamalı uyarısında bulundu. Amerika Birleşik Devletleri dolarının değer kaybetmesi ve küresel ticaret savaşlarının yeniden gündeme gelmesi, yatırımcıları güvenli liman olan altına yönlendirdi. Altın, uluslararası piyasalarda üç bin iki yüz dolar seviyesini aşarak tarihi rekorunu kırdı. Bu gelişme Çanakkale piyasasına da hızlıca yansıdı. Çanakkale'de kuyumcular, özellikle son iki günde altın alışverişinin hareketlendiğini belirtti. Vatandaşlar, fiyatların daha da yükseleceği endişesiyle yatırım yapma telaşına girdi. Çanakkale'de hizmet veren kuyumcular, vatandaşları alış ve satış fiyatlarını kıyaslayarak işlem yapmaları konusunda uyardı. Gram altının kısa sürede dört bin T L'yi aşması beklenirken, yatırımcıların dikkatli olması gerektiği vurgulandı. Aslında Trump göreve gelmeden önce, kripto paralara karşı bir sempatisi varmış gibi davranıyordu. Lakin mevcut tabloda kripto paralara yatırım yapanlar çok da mutlu değil. Altın yatırımcıları ise tam olarak altın çağlarını yaşıyorlar. Keza bunu altın uzmanları da sıklıkla dile getiriyor. Özellikle son birkaç ayda altın hızlı bir yükseliş yakaladı. Dünyaca ünlü altın uzmanı F. Ercassen durumu değerlendiren bir analiz tablosu yayınladı. Bu tabloya göre altının ons fiyatı önümüzdeki süreçte yüzde on oranında değer kazanacak. Lakin bu noktada dikkat edilmesi gereken önemli bir unsur var. Altın şu anda Türkiye piyasasında adeta ralli yapıyor. Lakin durum yurt dışı piyasalarda pek de böyle değil.
Artış var fakat Türkiye'deki gibi bir artış söz konusu değil. Dolayısıyla ons çok fazla yükselmeden bile Türkiye pazarında bu kadar hızlı bir şekilde artan altın, muhtemelen ons fiyatlarının yükselmesiyle birlikte işi iyice şova dökecektir. Pek çok analist yıl sonu gelmeden gram altının beş bin Türk lirası bandını geçebileceğini belirtiyorlar. Elbette bu sadece basit bir tahminden ibaret. Finans analisti İslam Memiş altına yönelik beklentisini açıkladı. T G R T Haber T V'ye konuşan İslam Memiş altın, iki bin yirmi beş yılında yatırımcıların hem gözdesi hem de sınavı olmaya devam ediyor, dedi ve şunları kaydetti. Jeopolitik gerilimler henüz tam olarak fiyatlanmadı ve yükselişin asıl etkisi iki bin yirmi altının üçüncü çeyreğinde görülecek. Gram altın için iki bin yirmi beş yılına ilişkin dört bin beş yüz Türk lirası hedefini koruyorum. Yılın başında beklenen yükselişler beklenenden erken geldi. Bu seviyenin test edilmesinin ardından güncel ekonomik şartlara göre yeniden değerlendirilecek. Altının ani yükselişi sonrası yüksekten satayım düşünce geri alırım düşüncesiyle altın bozduran küçük yatırımcılar dikkat. Bu düşünce artık geçersiz. Altın, kısa vadeli alsat için değil, uzun vadeli yatırım ve takas aracıdır. Ev alırsınız, arsa alırsınız, altın biriktirirsiniz ama bozdurup tekrar yerine koymak çok riskli. Küçük yatırımcının oldukça azar azar alım yapması ve toplam fiyattan çok biriktirdiği miktara odaklanması gerek. Altın fiyatlarının yükselmesiyle birlikte düğünlerde takılan altınların şekli de değişti. Artık sıfır virgül yirmi beş ve sıfır virgül elli gram altınların yasaklanmasıyla dar gelirli vatandaşların bu geleneği sürdürmesi zorlaştı. Bu yasağın mantıklı bir açıklaması yok. Bu gruptaki insanlar zaten bir gram alamıyor. Altın fiyatları dalgalanmaya devam ederken, finans analisti İslam Memiş'ten yatırımcılara kritik uyarı geldi. Gram altında üç bin sekiz yüz elli Türk lirası seviyesine kadar bir geri çekilme olabilir diyen Memiş, fiziki talepteki durgunluğun sebebi olarak büyük yatırımcının piyasadan uzak durması olduğunu söyledi. İslam Memiş'e göre gram altında yaşanabilecek olası bir düşüş, alım fırsatı yaratabilir. Ancak yatırımcıların panik yapmadan dikkatli bir şekilde hareket etmeleri gerekiyor. Memiş, yatırımcıların kararlarını kendi risk toleranslarına göre vermeleri gerektiğini vurguluyor. Memiş, yatırımcılara portföylerini çeşitlendirmelerini ve tek bir yatırım aracına bağımlı kalmamalarını öneriyor. Altın, döviz, borsa ve diğer yatırım araçları arasında dengeli bir dağılım yapmak, riskleri azaltmaya yardımcı olabilir. Memiş bu konuda yatırımcıları bilgilendirmeye devam ediyor. Dolar Türk lirası kuru otuz sekiz Türk lirası seviyesinde stabil seyrini sürdürüyor. Memiş, bu baskılanma kalktığında yukarı yönlü ataklar daha sert olabilir uyarısında bulundu. Euro dolar paritesi haftaya rekor tazeleyerek başladı. Memiş, bu seviyeden euro alınmaz, ben doları tercih ederim dedi. Bitcoin haftaya seksen dört bin yedi yüz yirmi yedi dolar seviyesinden başladı. Memiş, son bir dip çalışması bekliyorum diyerek kripto yatırımcılarını uyardı. Kripto para piyasasında yaşanan dalgalanmalar, Yatırımcıların dikkatli olmasını gerektiriyor. C N N Türkiye açıklamalarda bulunan İslam Memiş, altın fiyatlarının güçlü duruşunu korumaya devam ettiğini ve yükseliş isteğinin sürdüğünü belirterek, bu yıl dört bin beş yüz lira hedef konumunda gram altın tarafında, ons altın tarafında üç bin beş yüz dolar seviyesi. Bu kadar agresif ve hızlı yükselişler sonra mutlaka teknik olarak ara ara kar satışların gelmesi gerekiyor. Bu hafta üç bin yüz elli dolar seviyesini ons altın tarafında destek seviyesi olarak takip edeceğiz. Yine yukarıda üç bin iki yüz elli dolar bandı var. Bu bant aralığında biraz daha oyalanmak isteyebilir. Ama kısa vadede mutlaka bir geri çekilme teknik olarak olabilir. Gram altın tarafında kısa vadede üç bin sekiz yüz elli dört bin lira aralığını yine takip etmeye devam ediyor. Yani bir dalgalı piyasa var. Yine vergiyle alakalı tartışmalar, gerginlikler piyasalarda devam ediyor. Yine küresel ekonomiye dair belirsizlikler var. Bu kaygı devam ettikçe güvenli liman talebinde tekrar artış olur ifadelerini kullandı. Elinde altın bulunduran yatırımcısı eğer nakide ihtiyacı yoksa bulundurmaya devam etmeli. Bugünlerde özellikle ev alacak, araba alacakların altını bozmaya ihtiyacı var. Onlara da diyoruz ki evet, altın yükseldi. yüzde otuz dört civarında bir getiri sağladı dört virgül beş ayda. Buralardan çıkabilirsiniz. Altın almak için uygun bir zaman mı sorusunu ise Memiş şöyle yanıtladı. Almayı ihmal etmiş olanlar da var. Ons altın tarafını takip etmeleri gerekiyor mutlaka. Gram altın tarafında üç bin yedi yüz elli lira seviyesi güçlü bir destek seviyesi. Ons altında üç bin dolar seviyesinin altına sarkmalar olunca burada alım yönlü girişimler yapabilirler. Orta ve uzun vadede özellikle dört bin beş yüz lira seviyesini mutlaka göz önünde bulundurması lazım. Memiş'in dikkat çektiği bir nokta ise altın borcu olanlar. Bu konuda da Memiş şunları dile getirdi. Mesela ev alacak, araba alacak ama karşı taraf ona altın borcu veriyor. O da almak zorunda kalıyor. Bu sefer maliyet hesaplamasını bir yıllık süreçte altı bin lira seviyesi olarak yapması lazım. altı bin seviyesi riskinin mutlaka gözünde bulundurması gerekiyor. Mümkün olduğunca eğer acil bir ihtiyaç yoksa altın borçlanılmamalı. Gelirinizdeki ise ona göre borçlanmanız lazım. İslam Memiş, altın fiyatlarındaki yükseliş trendinin iki bin yirmi beşte de devam etmesini beklediğini belirterek şu rakamları paylaştı. Yaz aylarında beklediğimiz dört bin beş yüz lira seviyesi var düğün sezonunda. Buraları test etmesi sürpriz değildir. Ama on iki aylık sürece baktığımız zaman önümüzdeki bir yıl boyunca altı bin lira seviyesi hedef konumda. Bugünkü ekonomik koşullar, bugünkü gelişmeler bu tarafı işaret ediyor. Çeyrek altının altı bin beş yüz elli lira olduğunu düşünelim. Düğün sezonunda muhtemelen yedi bin dört yüz, yedi bin beş yüz gibi rakamlar karşımızda olabilir. Eğer nakidi hazırsa, düğün için çeyrek almayı planlayan vatandaşlarımız varsa şimdiden hazırlığını yavaş yavaş yapsın.